Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'ın alametlerine, haram aya, kurbanlık hediyelere, gerdanlıklarına ve Rablerinden lütuf ve rıza bekleyerek Kabe'ye yönelenlere sakın saygısızlık etmeyin. İhramdan çıktığınız zaman avlanabilirsiniz. Sizi Mescid-i Haram'dan çevirdiklerinden dolayı bir topluma karşı olan kininiz sizi saldırıya sevk etmesin. İyilik ve takva üzerinde yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzerinde yardımlaşmayın. Allah'tan korkun, çünkü Allah'ın azabı çetindir. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adı anılarak kesilen, boğulmuş, vurulmuş, yukarıdan düşmüş, boynuzlanmış, canavar yırtmış olup da canlı iken kesmedikleriniz, dikili taşlar, putlar, üzerine boğazlanan hayvanlar ve fal oklarıyla kısmet, şans aramanız size haram kılındı. Bunların hepsi doğru yoldan çıkmaktır. Bugün kafirler dininize karşı ümitsizliğe düşmüşlerdir. Onlardan korkmayın. Benden korkun. Bugün dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'ı beğendim. Kim açlıktan daralır, günaha istekle yönelmeden bunlardan yemek zorunda kalırsa ona günah yoktur. Çünkü Allah bağışlayan, merhamet edendir. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan ve adaletle şahitlik yapanlar olunuz. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adaletli olun. Çünkü o takvaya daha yakındır. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir topluluk size el uzatmaya, tecavüze yeltenmişti de o Allah onların ellerini sizden çekmişti. Allah'tan korkun. Müminler yalnız Allah'a dayansınlar. İçinde hidayet ve nur bulunan Tevrat'ı elbette biz indirdik. Müslüman olan peygamberler Yahudiler hakkında hükmederler. Kendilerini Tanrı'ya adamış zahitler, alimler de Allah'ın kitabını korumakla görevlendirildiklerinden onunla hüküm verirler ve onun Allah'ın kitabı olduğuna şahitlik ederlerdi. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. Ayetlerimi az bir paraya satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir.
Muhakkak ki inananlar Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve güzel amel işlerse onlar için bir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Allah'ın size verdiği rızıklardan helal ve temiz olarak yiyin ve inandığınız Allah'tan korkun. Ey iman edenler! İhramlı iken av hayvanı öldürmeyin. İçinizden kim kasten onu öldürürse yaptığı işin vebalini tatması için öldürdüğü hayvanın dengi ona cezadır ki Kabe'ye ulaşacak bir kurban olmak üzere buna yine içinizden iki, iki adaletli kişi hükmeder. Yahut ceza olmak üzere bir kefarettir ki ya o nispette fakirleri doyurmak yahut onun dengi oruç tutmaktır. Allah geçmişi affetmiştir. Fakat kim de bu suçu tekrarlarsa Allah ondan intikamını alır. Allah daima galiptir, intikam sahibidir. De ki, pis olan şeyle temiz olan şey bir olmaz. Pis olanın çokluğu hoşuna gitse bile. Ey selim akıl sahipleri, Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Sadakallahul azim.